Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tatlı yapacağız. Takipçilerimin isteği bu yöndeydi. Sizinle şekli güzel olan bu tarak tatlısını sizinle paylaşmak istedim. Buyurun yapımına geçelim. Tatlıya başlamadan önce tenceremizin içerisine 2 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su koyup çeyrek limon ekleyip ocağımızın üzerine alıyoruz. Karıştırma kabımızın içerisine 50 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik, 1 adet yumurta, yarım çay bardağı pudra şekeri, vanilin ekleyip karıştırıyorum. 2 kaşık da yoğurt. Kabartma tozunu unun içerisine ekliyorum. Kontrollü bir şekilde sıvılarımızın miktarına göre unumuzu ekliyoruz. Sıvı malzemelerim yaklaşık 2 su bardağı un aldı. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Biraz daha toparlayacağım hamurumu. Arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alacağız. Sadece mutfakta kullandığımız tarağımızın üzerinde şekillendireceğiz.
Ben içerisine ceviz kullandım. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Şöyle kenarlarından kapatıyoruz hamurlarımızı. Güzel, yavaşça tarağımızdan ayırıyoruz. Üst tarafını içe büküp alt tarafını da dışa doğru büküyorum. Şeklimiz bu şekilde olacak. Tüm hamuru bu şekilde fırın tepsimin içerisine alacağım. Tatlılarımızı fırın tepsisine aldık. 180 derecede pişirmek için fırına gönderiyorum. Tatlıları fırından çıkardık. İlk sıcağı çıktıktan sonra üzerine şerbetini döküyoruz. Tatlı sıcak, şerbet ılık. Şerbetini çekene kadar tatlımızı dinlendireceğiz. Arkadaşlar, tatlımız hazır. Servis tabağına aldım. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.